Şu anda metal fermuarların ucunu basit bir şekilde, seri bir şekilde kesmekteyiz. Boy kesilen fermuarlar kanal vasıtasıyla kanala girmektedir. Tip 3, tip 5 fermuarı sağlı sollu şu anda ucunu dökmekteyiz. Stop boyu kadar. Şu anda tip 5 fermuar. Şu anda tip 5 fermuarın ucunu kırmıyoruz. Bir saniye gibi kısa bir sürede fermuarın uç kısımları kumaşa zarar vermeden kırılıyor. Aynı makinede tip 3 fermuarı da yapabilmekteyiz. Yine kanal vasıtasıyla basit bir şekilde tip 3 fermuarın uç kısımları stop boyu kadar kumaşa hiçbir zarar vermeden dökülmektedir. Boy makinemiz aynı zamanda fermuar kestiği gibi değişik ürünleri standart bir şekilde şu anda kolon kesiyor. Çanta kolonu, hortum gibi ürünleri seri bir şekilde keserek işçilik gücünü azaltmaktadır. Dayaması basittir. Bütün güvenlik önlemleri alınmıştır. El teması yoktur.